Açtın mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Bursa Nilüfer'den yeni bir tanker aldık. dört ya da beş ton tam olarak anlayamadık. Şimdi fındık sulamaya geldik. Oğlum Caner çekim yapıyor. Bakıyoruz fındıklar bayağı bozulma yaptı arkadaşlar. Mecbur kaldık tanker almaya. Görüyorsunuz bahçe bayağı bozulmuş. Şimdi aldığımız tankerin vanasını açıyorum. Şöyle Caner çekim yaparsan oğlum.
Evet.
Evet, şöyle bir açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. De. Evet. Evet. Bir de buraya açıyoruz. Hem kaydı kapatmak ki.
Çalışıyor mu acaba?
Eyvah. Bu çalışıyordu. Açıyorum.
Evet, aç babam.
Evet. Şimdi suyumuzu verdik. Hayırlı olsun bakalım bahçemize. Şöyle bir çekim yapalım bakalım nasıl oluyor görelim. Bakalım kapatma da karşı karşıya. Oh. Ha, öyle bir şey kapatma. Bize öyle şey yeter değil mi? Öyle mi? Ben şey böyle böyle. Geliyor bakalım.